Arkadaşlar bugün Ensar ile Minecraft'ta yeni evler yapıyoruz. En güzel evi yapan kazanır.
Evet. Alkışlıyorum Kayra'ya. Kerem hadi gel. Gel lan. Almanca biliyor musun?
Hayır.
<laughs> Nasıl demişsin lan? Değil ben de. Allah geldi. Peki. Arkadaşlar e, kod bilseydim hmm, düz yapabileceğim ama yapamayacağım da yer aramam bu. Bura küçük ev, büyük ev. İlk ben başlıyorum sonra Kayra. Yani Kerem. Şurayı mı Kerem?
İyi.
Aa, bura iyi.
İyi. Kumları da kazarız oradan.
Ben aşağı in. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar? Ben yapacağım. İlk başta benim aklımda bir tane tasarım var. İlk e, odun nerede? Odun. Odun yok ya. Odun istiyorum. Tahta. Tahta değil de odun işte. Kusura bakmayın. Odun bulmaz mı? Odun kütük. Kütüp kütüp. O değil. Kütüp odun. Odun en. İlk başta dış dekor, sonra iç dekor. Odun bulsana.
Oğlum odun yok ki.
Var. Bu ne? Bu da mı? Bir gider. Çok gider. Bura. Bana bak. Bunu alacağım. Ya da bunu alacağım. Sonra yukarıdan çıkıp en yukarıda. Buradan bunu alacağım. Sonra cam alacağım.
Pembe alıyorum da. Odunları seviyorum. Yeni çıktı bakın. Şimdi cam. Cam burada değil mi? Hmm. Camları da. Aa yani. Sonra e, bir de dings alacaktım. Yani şey. Bundan alacağım. Böyle pembe. Evet, ben başlıyorum yapmaya. Tamam. İlk başta crafting.
Evin sadece dış görünüşünü yapacağız. İç görünüşünü yapmayacağız.
İlk görünüşüm sonra. Ve şimdi hızlıca yapmak istediğimi bir yapayım. Hemen geçelim. Böyle görüyorsunuz yaptık. Şimdi ise amacım buralarda böyle koyup sonra böyle koydum. Ha, simetrik yapmışım. Şimdi bunları bir, birkaç yani şöyle simetrik yapmışım. Demedim ben az önce. Böyle. Böyle yapacağım. Bunları bir yukarı çıkartıp geliyorum. İşte böyle bir şey yaptım. Bunu böyle yaptım. Hemen yapayım, sizi bekletmek istemiyorum. Sizi böyle çok böyle bekletmek istemiyorum. O yüzden geçelim. Arkadaşlar zaten böyle bir şey düşünüyorum. Şimdi hmm, şöyle tamam. Bir de biraz daha böyle yapayım. Çok basit değil zaten. Şöyle yapayım. Şimdi böyle yapacağım. Gelecek. Buraya kadar yaptım. Ve şimdi böyle yaptım. Bir şey unutmuşum ben. Ee, bir şey unuttum. Yani bunu unuttum. Anahtar almıyor. Ve cam koyayım böyle. Arkadaşlar. Bunu aynı sonra yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Şimdi kalan şey tahtaları koyacağım. Bir de cam. Başka yapacak bir şey yok. Hemen durdurayım. Canım sıkılmasın. Hadi. Arkadaşlar ben evimi bitirdim. Burası önü. Burası yanı. Yan tarafı. Şöyle bir çatı. Göstereyim. Evin burası da evin arka kısmı arkadaşlar. Ön gibi. Burası ön. Benim evim böyle. Şimdi tarlalar geçelim.
Evet, şimdi e, YouTube'dan görmüş gibi sanacaksınız ama YouTube'dan görmüş değil. Ben kendim tasarladım bunu. Bayağı önceden yapıyordum. Güzel bir ev olacak. Yaparız birazdan. İlk önce bir ben temelini atayım, sonra size tekrardan göstereceğim. Ee, evet şimdi e, evimizin bir kısmı böyle. Şimdi yanları, yanların altlarını yapıp yanlarını yapacağım. Cam falan döşeceğim. Daha yan tarafta var. Üst katta olacak. Sizi yormak istemiyorum. Birazdan tekrardan gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi e, evimizin camlarını yaptık. Buraları da yaptık. E, şimdi kapı kısmına geçiyoruz. Kapı kısmında e, şöyle yapacağız. Ortayı değil de şöyle kenara bu bloğumuzdan koyacağız. Üç kapı olacak evimize gire, girerken. Arkadaşlar şimdi kapı unutmuşum. Kapıyı yapacağım. Arkadaşlar çok karanlık çok karanlık olduğu için hemen şurada uyuyacağım.
Ön çok kötü oluyor.
Arkadaşlar e, şimdi şey yapacağız.
Bu
E, buraları yaptık. Şu kapılarımız böyle oldu. İlk önce şu tepeyi, çatıyı yapacağız. Çatının üstünde e, bir katman daha yapacağız. E, öyle olacak. Şurada bir eksik şey olmuş. Onun tamam kırıldık. Şimdi arkadaşlar böyle oldu bura. İyi. Arkadaşlar e, evin hem camlarını hem e, yandaki şeylerini yaptık. Şu anda ev güzel oluyor. Devamını şu çatı yapacağım şimdi. Çatıda sıkılırsınız diye sizi biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi merdiven yaptık. Yukarı kata çıkmak için. Güzel bir merdiven oldu. Şimdi üst kat yapacağız. Üst kat yapmadan önce şuraları cam döşeceğiz.
bunu yapalım mı? Bunu yapalım.
Yapalım mı? Yapalım. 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 Hı. Gel. Gel sen şuraya. Bu be. Ne yaptın? Bir daha sonra hayır. Kıramadım ha.
Meydanı'nda toplanıp fenerlerle Ayasofya Camii'ne kadar yürüyecek. Şimdi e, alana gidelim. N T V ekibinden e, Burak Özcan yayın için hazır Osman Terkan'la birlikte ve e, sözü Burak ve Osman'a bırakalım. Hem gün boyunca izlenimleriniz hem de bu protesto gösterilerine ilişkin bundan sonraki e, planın ne olduğu.
Arkadaşlar şimdi e, teras katımızı yaptık. Teras katımız böyle oldu. E, ikinci katı yapmayacağız. E, ikinci bölümde e, evin içini yapacağız. İkinci bölümde. Evi şöyle bir göstereyim size. Yukarısı teras, balkon yani. Ev böyle gördüğünüz gibi. Bu videoda buraya kadardı.
Bitirme bitirme. Arkadaşlar yarın izlerseniz inşallah izlersiniz yarın. Ama yarın gideceğiz ve evin içini yapıyoruz. O yüzden yarın izlemeyi unutmayın. Bay bay.